Namaz esnasında yanındakilerin duyabileceği şekilde sesli gülmek abdesti bozar mı diye sormuşlar.
Namaz esnasında e, kendim duyacak kadar güler, gülersem bu namazı bozar. Yanımdakiler duyacak kadar gülersem hem abdesti hem de namazı bozar.
Hmm. Kendim duyacak kadar gülersem hocam namazı bozar.
Namaz bozulur.
Ama başkaları da duyacak şekilde olursa,
E, ya, yanındaki onlar duyacak kadar gülersem hem abdest bozulur hem de namaz bozulur.
peki teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim, video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Hocam hayırlı cumalar, Muhsin Bey hayırlı yayınlar diliyorum. Ben çevremdekileri namaza teşvik etmek istiyorum. Gerek çocuklarımı, gerek eşimi ve arkadaşlarımı. Ve bu yüzden de bazen onlara namazımı kılayım öyle gideriz, namazımı kılayım sonra yeriz, içeriz gibi şeyler söylediğimde benim namazım gösterişe giriyor mu? Bunu açıklarsanız sevinirim. Sağ olun.
Hocam buyurun.
E, bu elbette gösterişe girmez. Gayet güzel bir şeydir. Yani hep namazı hatırlatmak. Yani bizim ben görevdeyken bir vali yardımcımız vardı. Vali yardımcımızla birisi randevuleşmek istedi mi? Ee, öğle namazı filan camide buluşalım. <laughs> Randevu mahalli camidir, namazdır. E, Dubai'de, Dubai'de şöyle bir şey gördüm. Bakın, düğün daveti yaparken e, saat on altıda, saat on yedide şeklinde değil. İkindi namazından sonra.
Hı hı.
Allah Allah. Davetiyelerde böyle. İkindi namazından sonra şeklindedir.
Evet.
E, yani hanımefendinin yaptığı şey gayet güzeldir. Doğrudur.
Evet. Namaza teşvik amacıyla cümle içinde bunları kullanıyor. Gösterişe elbette girmez dedi hocamız.
Evet efendim.
Namaz esnasında yanındakilerin duyabileceği şekilde sesli gülmek abdesti bozar mı diye sormuşlar.
Namaz esnasında e, kendim duyacak kadar güler, gülersem bu namazı bozar. Yanımdakiler duyacak kadar gülersem hem abdesti hem de namazı bozar.
Hmm. Kendim duyacak kadar gülersem hocam Namazı bozar.
Namaz bozulur.
Ama başkaları da duyacak şekilde olursa?
E, ya, yanındaki onlar duyacak kadar gülersem hem abdest bozulur hem de namaz bozulur.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim, video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Hocam hayırlı cumalar, Muhsin Bey hayırlı yayınlar diliyorum. Ben çevremdekileri namaza teşvik etmek istiyorum. Gerek çocuklarımı, gerek eşimi ve arkadaşlarımı. Ve bu yüzden de bazen onlara namazımı kılayım öyle gideriz, namazımı kılayım sonra yeriz, içeriz gibi şeyler söylediğimde benim namazım gösterişe giriyor mu? Bunu açıklarsanız sevinirim. Sağ olun.
Hocam buyurun.
E, bu elbette gösterişe girmez. Gayet güzel bir şeydir. Yani hep namazı hatırlatmak. Yani e, bizim ben görevdeyken bir vali yardımcımız vardı. Vali yardımcımızla birisi randevuleşmek istedi mi, e, öğle namazı filan camide buluşalım. <laughs> Randevu mahalli camidir, namazdır. E, Dubai'de, Dubai'de şöyle bir şey gördüm. Bakın, düğün daveti yaparken e, saat on altıda, saat on yedide şeklinde değil. İkindi namazından sonra.
Hı hı.
Allah Allah. Davetiyelerde böyle. İkindi namazından sonra şeklindedir.
Evet.
E, yani hanımefendinin yaptığı şey gayet güzeldir. Doğrudur.
Evet. Namaza teşvik amacıyla cümle içinde bunları kullanıyor. Gösterişe elbette girmez dedi hocamız.
Evet efendim.
Devam edelim, bir başka video soru var, görelim.
Evet.
Selamun aleyküm hocam, hayırlı cumalar. Hocam beş ay önce babam vefat etti ve ben onu sürekli rüyamda vücudu toprakta sadece başı dışarıda olarak görüyorum. Hocam yüzü bir mor bir beyazlaşıyor. Acaba bize iletmek istediği bir mesaj mı var? Hep bu rüyayı görüyorum hocam. Sürekli mezarını, mezarlıkta, sürekli vücudu toprakta, başı dışarıda olarak görüyorum.
Evet hocam buyurun.
Efendim bir kere bakın, cenazeyi kabre koyun, koyunca üzerine üç avuç toprak atarız. İslam geleneği böyle. Bir ayeti üçe bölerek okur, okuruz. Minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhricukum tareten uhra. Sizi bu topraktan yarattık. Sizi tekrar bu toprağa veriyoruz.
Sizi tekrar bu topraktan çıkaracağız. Ayeti kerime efendim, yani üçe bölerek okur böyle deriz. Yani elbette topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Yani hanımefendinin gördüğü bu rüyayı bir olumsuzluğa bu bakımdan yormak doğru değildir. Kendisi onunla geçmişlerini memnun etmek istiyorsa gücü nispetinde sadakalar versin, Yasinler, Fatihalar okusun, onlara armağan eylesin, onların dostlarıyla dostluğu sürdürsün, akrabalarıyla yakınlığı sürdürsün, vasiyetleri varsa yerine getirsin.
Peki. Bursa İnegöl'den ben Şerife Kaya, başta Necmettin Nursaçan hocam olmak üzere sizin ve değerli ekibiniz ve tüm e, İslam aleminin cumaları mübarek olsun demiş izleyicimiz. Teşekkür ediyoruz. Bursa İnegöl'e selamlarımızı yollayalım.
Allah razı olsun.
İstanbul Zeytinburnu'ndan izliyorlar. Günaydınlar, hayırlı yayınlar demiş izleyicimiz. Teşekkür ediyoruz. Adana'dan takip ediyorlar. Adana'ya selamlar. Manisa'dan izliyorlar. Manisa hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. WhatsApp hattımıza video sorularınızı yollayabilirsiniz. Aynı zamanda bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şehirleri yazın. Arada selamlaşalım sevgili izleyenler. Hediyelerimiz var. Birazdan bugünkü hediyelerimize bakacağız. Bu hediyeler için şifreler vereceğiz ama önce bir video soru daha izleyelim.
Selamünaleyküm hocam. Size bir sorum olacaktı. Ben abdestimi tutmakta zorlanıyorum.
Aleykümselam.
Bir vakit namaz için birkaç defa abdest almak zorunda kalıyorum. Ancak namaz kılabiliyorum. Bu durum sadece abdest aldığımda oluyor. Abdestten önce olmuyor. Ve bu vesvese midir? Ne yapmalıyım?
Abdestimi tutmakta zorlanıyorum. Bir vakit namaz için birkaç defa abdest almak zorunda kalıyorum. Bu durum sadece abdest alınca oluyor. Harici zamanlarda olmuyor. Acaba bu vesvese mi diye soruyor izleyicimiz hocam. Buyurun.
Muhsin Bey, vesvesenin ta kendisidir.
Tabii.
Bir kere abdest aldım ve ondan sonra e, eyvah, eyvah herhalde abdestim bozuldu. E, affedersiniz, bir koku hissetmedi, bir ses duymadı. Böyleyken herhalde abdestim bozuldu benim. Tekrar bir daha alayım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle e, şeytanın vesvesesine fırsat vermemeli. E, bu zamanımızı da israf etmemeli durmadan. E, iş güç göreceğiz yani. Evimizin temizliği var, çocuklarımızın terbiyesi var. Onlarla meşgul olacakken e, durmadan abdest alıyorum, durmadan abdest alıyorum. Bu doğru değil. E, hayır, abdestim sağlamdır. Şek üzerine bina kurulmaz. Şek ile yakın zail olmaz. Bakın, mecelle kuralı bu. Yani şüphe ile kesin bilinen şey Yok sayılmaz. Kesin bildiğimiz ne? Abdest. Ama bir, bende bir şüphe meydana geldi. Herhalde abdestim kaçtı benim. Yok, öyle şey yok. Şek üzerine bina kurulmaz. Şek ile yakın zail olmaz.
Bu tam da vesvese diyor hocamız. Sizin durumunuz vesveseyi açıklıyor.
Öyle.
Demek ki böyle durumlarda ne yapmak lazım? Hocamızın hep tavsiyesidir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bu kadar.
Tamam.
Evet.
Ne demek bu? Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytandan Rabbime sığınırım. Şeytan bize vesvese veriyor. Senin abdestin bozuldu. Abdestin e, durmadan bozuldu. Hayır, bozulmadı. Abdestim sağlamdır.
Evet.
Abdestim sağlamdır. Ama bana böyle bir endişe geldi. Böyle bir şüphe geldi. Hayır, şüphe üzerine bina kurulmaz. Yok öyle şey.
Peki hocam.
Abdestimiz sağlam duruyor.
Teşekkür ediyoruz hocam.